Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir dolmayla karşınıza geliyorum. Hemen malzemelerimi de böyle çekiyorum yakınıma. Sebze dolması, artık evde ne varsa bütün hepsini içine açtım. Onları güzel bir dolma yapalım bugün. Hemen başlayalım. Ben 1,5 su bardağı pirinç yıkadım. Bir tavuk göğsü, 2 tane kuru soğan doğradım. Bir tane domates, bir tane kapya biber, bir demet maydanoz, bir demet de dereotu doğradım. İkisini karışık doğradım. 2 yemek kaşığı domates salçası, pul biber, tuz, karabiber, kimyondan oluşuyor baharatlarım. Şöyle ortaya çekeyim. Bir yemek kaşığı da dolu dolu isot kullanıyorum. Isot çok lezzet veriyor. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bütün hepsini içine aktardım ve şimdi yoğuracağım. Önce sebzelerimi göstereyim. Kaliforniya biberi, kabak, yeşil biber. Ondan sonra parktan yoldum. Parktaki bir ağaçta çok güzel bir dut yaprağı gördüm. Kenarından hemen birkaç tane yaprak da aldım. O da farklı bir lezzet veriyor. Şöyle. Şimdi hemen içimizi yoğuralım. Yaz için sebze ideal bir dolma. Şöyle dolduruyoruz dolmalarımızın içine.
Bugün hep elimle yaptım. El lezzeti de geçsin diye. Tam doldurmuyoruz. Yarım yarım kalsın yeterli. Şöyle hepsini doldurduk. Şimdi de tencereme yerleştireceğim. Şöyle kabaklarımın içini çıkarmıştım. Tencerenin altına sereceğim. Şöyle dolmalarımı da üzerine ekleyeceğim. Hem altı yapışmamış olur, hem de kabağın da lezzeti var, vitamini var. O da geçmiş olur. Şöyle yeterli. Evde nasıl yapıyorsam size de aynı gösterdim. Doğal olarak yapıyorum hepsini. Şöyle hepsini sırayla ekliyoruz.
Sosumuza da bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı su ekliyorum. Arzuya göre biraz daha su ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. 1,5 su bardağı su. Sebze dolması olduğu için suyunu salacaktır. Onun için çok fazla suya gerek yok. Sıvı yağ isteğe bağlı ekleyebilirsiniz içine. Zaten bolca bir su bardağı sıvı yağ eklemiştim. Sosumuz tamam. Üzerine ekleyelim. Çocuklar çok seviyor. Ben bu doğal yöntemle çok yapıyorum. Size de göstermek istedim. Şimdi kaynatacağız. Pişene kadar pişirelim. Çok güzel kaynıyor. Sebze dolmalarında genelde suyumuzu az ekleyelim. Neden derseniz sebzelerimiz suyunu salacaktır. Evet, bugün doğal takılıyoruz. Hemen tencereden de pişmiş dolmalarımızı indiriyoruz. Şöyle. Evet, herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.